Tata! Geldim. <laughs> Bugün yer fıstığı ezmesi yapmak için geldim. Bunun için direkt malzemeye geçiyorum. Yer fıstığı. <laughs> Yaklaşık bir yarım kilo, bende 400 gram falan var. Yer fıstığı gerekiyor ama çiğ ve tuzsuz, kavrulmamış olması birinci önceliğimiz bu. Daha sonra isteyen içine bal koyabilir. O yüzden bala ihtiyacımız var. İsteyen içine pekmez koyabilir. O yüzden içine pekmeze ihtiyacımız olabilir. Ben bal koymayı tercih ediyorum. Yağa ihtiyacımız var. Fındık yağına veya zeytinyağına veya Hindistan cevizi yağına. Bir de rondo. <laughs> Ben geçiyorum olaya. Önce bir tepsi alıyorum. Fırın tepsisi. Bu fırın tepsisine bir tane yağlı kağıt yerleştirdim. İstemeyen yerleştirmeye de bilir. Bu tamamen sizinle alakalı bir şey. Bu yer fıstıklarımızı hoppa döktük buraya. Sala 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 tamamdır. Bunları fırına atacağım ben şimdi. 170 derecede 10 dakika falan bunların iyice kavrulmasını, pişmesini bekleyeceğim. Onlar piştikten sonra da zaten anlatacağım. Şimdi bunlar fırına giriyor. Bu arada fırın içinde sabit oldukları için hiç kıpırdayamıyorlar <laughs> haliyle. 5 dakikadan sonra artık gerçekten ısınmaya başladıktan sonra şöyle bir karıştırmakta veya bir sallamakta fayda var. Bu işlemi isteyen tavada da yapabilir. Tavada da onları böyle hani böyle şeyler oluyor ya, şefler oluyor ya, şöyle sallaya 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 <laughs> yapıyorlar. O şekilde de ısıtabilirler. Önemli olan buradaki ince ayrıntıyı söylüyorum. Bunlar sıcağı sıcağınayken rondodan geçirmek. Çünkü yağını o zaman geçiriyorlarmış. Eğer soğumaya başlarlarsa yağ da donar. Klasik mantık aslında. Buradan düşünebilirsiniz. Şimdi bunların ben pişmesini bekliyorum. Evet, bunları aldım şu an fırından. Önünüze bir tane havlu, bez, herhangi bir şey çıkartabilirsiniz. Çünkü bu yer fıstıklarını bunun üzerinde hemen böyle üzerindeki kabukları çıksın diye bir sallamamız lazım. Evet, yer fıstıkları. Ben bunun içinde döktüm ya. Şöyle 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 birazcık yapmamız lazım. Çok sıcaklar tabii ki. O yüzden siz de yaparken dikkatli olun. Bez yöntemiyle içinde nasıl böyle çıksa da kimisi çıkmıyor. O yüzden onları hemen ben böyle bir elle çıtır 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 ayıklayacağım. Kabuklarından ayıracağım. Zaten hem anında şey oluyorlar. Şöyle yaptığım zaman dökülüyor zaten. Soğumaya başladılar biraz. Muhtemelen tekrar fırına atmam gerekecek. Şöyle avuçlayıp da yapabilirsiniz. Yere döküldü. Yere dökülme ihtimali var. Bir de sıcak olacağı için yanma ihtimaliniz var. Haberiniz olsun. Ben baştan uyarayım. Ama böyle çok daha rahat çıkıyorlar. Haberiniz olsun.
Soyduğum yer fıstıklarını tekrar fırına attım. Çünkü onlar böyle soğuduğu için, yani sıcaklığını kaybettiği için saldığı yağı geri çekmiş oldu haliyle. O yüzden tekrar böyle 2 dakika falan tutup hemen çıkartacağım. Sonra da anında rondoya sokacağım. Evet, hemen rondomuza. Kapak niye tutmadı? <laughs> Şimdi bunları rondodan geçiriyoruz ya. Bunun kıvamı size kalmış bir şey. Yani biraz dişe gelsin istiyorsanız hafif diri de bırakabilirsiniz. Yani az parçacıklı da bırakabilirsiniz. Ama yok istemiyorum diyorsanız sonuna kadar devam edin. Şimdi şöyle bir ufaktan karıştıracağım. Çünkü bazı yerler sabit kalabiliyor bir yerden sonra. Onu engellemek adına. Tamamdır. Devam ediyorum. Kıvamına bakar mısınız? Ya. Evet, şimdi bu kıvam benim için gayet yeterli. Çok tatlı bir kıvam oldu. Şimdi ben bunun içine zeytinyağı ve bal koyacağım. Şöyle 2 yemek kaşığına yakında bal koyuyorum içine. 1,5 yemek kaşığına falan denk geldi. 4 yemek kaşığına yakın, yani gene bir 3,5 yemek kaşığı falan da zeytinyağı koyacağım. Ama bunu şöyle de yapabilirsiniz. Sizin evinizde fındık yağı veya Hindistan cevizi yağı varsa onlardan da koyabilirsiniz. De yoktu. O yüzden ben zeytinyağı koyuyorum. Ağım şahım bir değişiklik yaratmıyor. O yüzden koyabilirsiniz. Evet, tekrar şimdi bunları koyduktan sonra rondodan geçiriyorum. Bunu göstermem lazım size. Acayip güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Harika bir kıvam oldu. Süper süper, yani gerçekten süper. Şöyle yaptığım şeyle aşk yaşıyoruz. <laughs> Bundan sonraki olay elinizdeki bir kavanoza almak. Tararam. Şunu da söyleyeyim. Eğer ki daha böyle yağlı veya daha tatlı veya daha tuzlu olmasını isteyen ona göre ekstra şey yapabilirler. Böyle yer fıstığının o acımtırak tuzlu şeyi vardır ya. Eğer ondan daha böyle baskın hissetmek istiyorsanız içine bir tutam tuz atabilirsiniz. Ama ben tuz atmayı istemiyorum. Çünkü ben sağlıklı bir şey yapmaya çalışıyorum. O yüzden de içinde tuzun ne işi var diye düşünüyorum. Bunu doğal yoldan almadığım sürece. O yüzden ben tuz atmayan birisiyim. Ama daha böyle yağlı vesaire olsun istiyorsanız yağ oranını arttırabilirsiniz. Dediğim gibi fındık yağı, Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağı hani kullanıyorsunuz. Ben şu an zeytinyağı kullanmıştım. Ama tamamen size kalmış bir şey.
Daha tatlı olmasını istiyorsanız da bal oranını arttırabilirsiniz. Bir şeyleri insanlara bırakmak ne kadar güzel bir şey değil mi? Çünkü herkesin zevki, herkesin ağız tadı o kadar farklı ki bu tarz şeyleri herkes kendine göre ayarlasın. Şimdi şöyle bir dipnot vereyim. Bakın bende 400 grama yakın zeytinyağı ne ya? Zeytinyağı yaptım sanki. Yer fıstığından vardı 400 grama yakın. Şu an içinden tam olarak şöyle bir kavanoz çıktı. Bu da ne kadarlık bir kavanozdu biliyor musunuz? 350 gram alan bir kavanozdu. Ama bayağı tıka basa doldu. Ben tabii normalde bundan 400 gram yer fıstığı falan elde etmiş olduk herhalde ya. Çünkü normalde bu böyle tıka basa dolu olmuyor. Bakın ağzına kadar dolu. Bence çok güzel. Sadece ben şöyle bir şey yapacağım. Bu kavanozda bekledikçe katılaşabilir diye şöyle çok hafif üstüne şöyle birazcık da delik açalım. Evet, yer fıstığımız hazır. Bu kadardı. Şimdi yer fıstığını dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Tadam. Bay bay.